IrResıstıble Gamers'dan Herkese Merhaba Arkadaşlar, ben Muhammet.
Ben de Ahmet.
Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz Survival Games, Survival Games'in birlikteyiz. E, Adrenalin attım map'teyiz. E, bizi mutlu etmek için arkadaşlar lütfen iki saniye like atabilirsiniz. Like, like'larınız çok önemlidir.
Yalan.
Abi. <laughs> Lan bir de yalan diyor.
<laughs>
<coughs> Abi boğazıma bir şey takıldı, konuşuyor.
İyi misin? <laughs>
<laughs> Tamam tamam düzeldi.
Muhammet videoda öldü.
<laughs> Videoda öldü. Evet tamam.
Gel, neredesin?
Chest yok muydu la burada? Aha hayır hayır olmaz.
Gel. Bekle bekle.
Olma, olmaz.
Lag'da kaldın. Gel sana arkana balta attım.
Kanka laklamakta kalmadım, baltanı da aldım.
Aldın mı? Tamam, şu adam öldüreyim.
Yes.
Sen nereye geldin? Ha? Öldüreceğim bir şey vardır galiba ki. Tamam, öl öl. Uğraşma benim.
Oha ölmedim hala.
Uğraş. Yok. Adam taktik yaptı. Sen sana neredesin ya? Sen
Boost at, boost, önündeyim. Abi vur vur vur, adam bizi nasıl oyalanıyor?
Tamam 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 öldü öldü. Heh, oba. Şunu alalım. Şunu.
Tamam.
Oo, taş kılıç var. Gel baltayı atayım sana.
At.
Attım.
Okey. Aldım.
Güzel. Hadi iyi başlangıç yaptık.
Hadi kanka. Aynen aynen.
Devamı gelir. Buranın içini kontrol edelim.
Aynen her yeri alalım ya buradaki.
Ben şu tarafa doğru gidiyorum. Diğer tam tersi yönde.
Tamam. Da adam gelirse falan buluşalım bence.
Gel, tahta kılıç var sana. Gerçi şeyle aynı mıydı?
Aynen aynen aynıydı.
Olsun. Ben tahta kılıç atacağım.
Hayır. Kullanmak istemiyorum
Niye?
ben.
Ha bak, burada crafting table varmış içeride.
Şimdi bu ben ben blok içi biri olsam kullanırım ama ben jitter'cı biriyim.
Onu kırma. Tamam.
Abi böyle konuşuyorum da ikisini birden de yapamıyorum. Ya ikisini de yapamıyorum.
<laughs>
Hmm, çok mu komik Ahmet?
Evet, komik.
Benim böyle konuşmam senin hoşuna gidiyor değil mi?
<laughs> Evet.
Adrenalin map'inde şey yok değil mi kanka? Kanka ben üste çıkıyorum.
Tamam, çık ölme.
Yok. Sağ, sağ ne lan?
Sana ne lan? <laughs> Oo, taş kılıç buldum sana.
Kanka on üç, on üç kişi.
Sana taş kılıç buldum. İstersen daha gel.
Helal ettin. Helal ettin. Drone ben buradaki chestlerin hepsini alırsam var ya efsane olur. Bak şimdi mesela ilk ilk açtığım chest'ten taş kılıç.
Ama alamazsın. İyi, aferin, set de çıkar kendine. Sonra buluşalım.
O yay kılıç.
Adamları öldürelim. Benim aslında demir kılıç yapacak şey var.
Aynen.
Kılıç mı yok?
Şimdi yayın ve kılıcım var.
Hmm.
Hoppa. Helal ettin.
Helal ettin kimdir ya?
Ne bileyim oğlum, benim de dilime takılmış. Sürekli helal ettin helal ettin deyip duruyorum.
Tam ilk ayrıldığımız yere doğru gel.
Kanka gelemem.
on bir
Bayağı uzaklaştım ve burada çok güzel chestler var. İstersen sen de sen de arkadan üste çıkabilirsin.
nereye? Tamam çıkarım bakarım.
Helal ettin.
Ya tam helal ettin ne ha?
Buradan Helalettin abiye selamlar.
O kimse tanımıyoruz ama yine de selam.
Bu arada çıktığında falan da söyle bana. <clears throat> Seni başkası sanıp öldürmeyeyim.
Ee, beni öldürebilir mi ki?
<laughs> Abi çok pis ekledim.
Yani haklı değil.
Uğraşamayacağım artık. Buna da koyamayacağım kanka, kusura bakma.
<laughs> Koyma zaten, koyman isteyen var mı ki?
Var. Az önce dedin ya koy diye.
Yalan.
Oğlum bak.
Şimdi o oradan yukarı mı çıktın sen hani?
Yes yes.
Adam şey yapıyorduk.
Orada bir tane merdiven vardı, oradan yukarı çıktım.
Merdiven mi vardı?
Arkadan arkadan.
İçeriden,
Arkaya arkaya git kanka.
İçeride tarafa doğru
Oğlum aynı anda konuşmayalım lan. <laughs> Hop dur.
konuşuyoruz.
Dur.
Aşağı inmiş miydin oradan? Hani gitmek için.
Oğlum sen çok farklı yerlerdesin galiba. Oğlum işte o şey var ya arenanın, onun da üstü.
Ya sen burada arka tarafından yukarı çıktın aynen.
Evet çıktım.
Burada merdivenden çıkıyorum.
Dur.
Neredesin?
Bakayım be. Şu an seni göremiyorum. Ben bayağı bir uzaklaştım kanka chest toplamak için.
Etrafına mı dolaşıyorsun ta?
Yes, soldan. Soldan ama.
Tamam ben de sağdan gidelim.
İşte aynen, sen de sağdan git.
O
Buluşuruz sonra. Zaten benimki de az kaldı benim rotada.
çok zekiyim gene ya.
Aynen, sen yine zeka fışkırtıyorsun.
Aynen. Aşağıda adam mı var?
Boş ver oğlum adamları, adam.
Aşağıda iki tane adam var.
Ciddi team mi?
Yok, birbirlerini targetliyorlar.
Abi sen konuya girsene.
Konu şey arkadaşlar, hayalimizdeki ekipmanlar, yani almak istediğimiz, e, nasıl diyeyim, almayı düşündüğümüz, planladığımız ekipmanlar. E, birazdan bahsedelim ya, zaten kısa. Geç şimdi bahsetsek de olur.
Değil mi?
Aynen.
İstersen başla sen ufaktan ya. Bu arada Steam var mı?
Tamam, ben başlayayım. Steam maalesef.
Ciddi misin? İki tane diamond'ım var.
Yuh. Bekle, önümde daha iki tane chest var, inşallah çıkar.
Dur ben de şurada birkaç tane daha chest.
Almışlar burayı galiba.
Benim, benim de birkaç tane. Yok abi kimse yoktu. Bu arada benim de altımda adam var. Benim de altımda adam var.
Abi neredesin? Ta tüm suda dolaştın, daha sen karşıma çıkmadın.
Abi ben öbür taraftayım dedim ya. Şey
Ya hani soldan gittin değil mi? Oha, diamond, gapple, demir. Gapple çıkmadı lan.
helal ettin.
Sana demir kaskım var.
Ciddi misin? Benim de o eksik zaten. Yani daha bir sürü şey eksik de.
Ne oldu?
<laughs> Eks- Kanka buldum.
<laughs>
Sonunda buldum.
İyi, bir dakika.
Stick, stick,
Stick bomb.
stick piston. Şimdi.
Abi bir karşılaşsak çok efsane.
Abi bu arada bizim de davulcu arkadan çalmaya başladı. İnşallah.
Oha, bir tane daha diamond buldum.
Kanka senin de mi iki tane diamond'ın var?
Aynen.
Stick.
Stick. Yok. İki tane demirim var.
Abi benim iki tane stick'im, bir tane de çubuğum var. Oo, Gapple'ı ben buldum.
Apple ben az önce bulamadım.
Senin bana atadan, atacağın kask neydi?
Demir.
Tamam, zinciri aynı güçteydi ama neyse yine de alırım.
Olsun, demir atarım.
Ben de aynen zincir buldum. Kanka set setimi sana söyleyeyim mi?
Bir de ben bahsedeyim.
Aynen ben setimi söyleyeyim, sen de bahset. Ee, benim bir tek altın ayakkabım var. Yani altın ayakkabım var. Onun dışında full setim.
O iyi. Daha ne istiyorsun?
Bir de zincir kafalım var zaten, o da şeyle aynı güçte.
Ha. Tamam şey, şimdi ben bahsedeyim. Ee, ilk önce klavyeden başlayayım. Bu sen misin? Ha bak arkandayım.
Heh kanka, okey. Aldın mı lan? Oğlum hani öbür taraftan alacaktın sen.
Kaskı. Bu taraftan geldim işte ortada buluşalım diye.
Ne taraftan geldin?
Şu taraftan.
Kanka daha burada öküz gibi yol var.
Vallahi mı?
Vallahi sağdan da deli gibi yol var.
Sen, sen bu taraftan gelmedin mi?
Yok kanka, ben tam ortadan çıktım.
Ha, sen farklı geldin o zaman. Hadi.
Aynen farklı farklı bir yoldan geldim ama.
Dur şurada chest var. Bekle.
Oha oğlum senin setin çok kötü lan.
Aynen setim berbat.
<laughs>
Ama kılıç şey üretebilirim diye. Gerçi
Kanka galiba ben sana da- demir şey buldum.
ne?
Yani neyse boş ver ya, zaten benim setim iyi olduğu için.
Benim demir kılıcım var.
Benim setim.
Neyse ben konudan bahsedeyim.
Hı.
Şimdi klavye şey düşünüyorum arkadaşlar, yani benim düşündüğüm e, Razer Black Widow Chroma. Sen buraları aldın mı?
Aldım aldım, ben buradan hepsini aldım diyorum ya, ileri gidelim daha.
Ha, daha gideceğiz.
Daha çok.
Razer Black Widow Chroma, onun sesi zaten hani e, ışıklandırma falan, yani ışıklandırma dediğim klavyeden çıkan ışıklar falan güzel, e, ama asıl ses zaten e, çok güzel. O beni benden alıyor. E, gerçekten çok hoş bir sesi var.
Seni senden alırsa seni sana bırakmam.
Tamam. Ok. beş kişi kaldı.
Ciddi misin abi?
Evet.
Süperiz lan.
Be ama setimiz yok.
Yalnız setimiz benim var da senin kötü, bir de kılıçları yaparsak efsane olur.
Benim yok. Yani kılıçları ya
Öbür tarafa gidip bir tane daha şey bulmamız lazım. Stick bulmamız lazım.
senin var mı ki? Stick.
Benim var kanka, benim diamondlar da hazır, stick de hazır.
Benim diamond var.
Oğlum sen keşke şey yapmasaydın ya.
Ne?
Demir kılıç yapmasaydın.
Yani ne bileyim ben, Allah Allah.
Heh, ben büyük ihtimalle kanka buralarda başladım gelmeye.
Ne oldu sen? Bir sesin gitti geldi.
Hani diyorum ki buralarda başladım ben galiba.
Tamam.
Şimdi mouse e, şey düşünüyorum. Razer, Razer mıydı lan o? DeathAdder. Logitech miydi? İşte bir şeydi, hatırlayamadım. Karıştırdım markasını. DeathAdder düşünüyorum. E, mikrofon e, Rode N T gönüller ister ama işte e, yani düşündüğümüzün, ikimizin ortak düşündüğümüz Behringer C bir U. E, başka söyleyeceğimiz ne var? E, kulaklık e, Razer'ın ben hani e, Hammerhead Pro diye yeşil bir kulaklığı var. Hani telefonlar için olanlardan, yani normalde kullanılabiliyor da işte o e, yeşil renkli falan, o benim çok hoşuma gidiyor. Başka e, var mı ekipman?
Kanka deathmatch başlıyor. Acilen benim ortaya gitmem lazım deathmatch'te.
Beni aşağı, buradan aşağı inebilir miyiz? Aha.
Kanka on saniye iki saniye kaldı ya.
Benim set yok işte.
Kanka benim, sen beni koruyabilir misin? Hemen ben ortaya gitsem. Diğer kılıç yapsam.
Nerede? Ha, korurum. Diğer adam gel.
Heh.
Korumam lazım.
Dur dur dur. Kanka aynen bu benim.
Dur bekle, adamlar geliyor, bekle bekle bekle. Bekle takım. Gel.
Kanka arkadan da adam geldi.
Biliyorum. Heh.
Gapple yedim, ben atlıyorum. Dur kanka dur dur dur.
Takım yapıyorum. Tak. Biriyle takım olsak. Oha! Hack'e bak. Abi hack'e bak.
Ciddi mi abi?
Abi üç diamond kılıçla hack. Abi böyle hack olmaz olsun ya.
Abi kaçmam lazım.
Nefret ettim ya. O
Kanka senin anlatacaklarını sen devam ettir istersen.
tam şimdi e, başka söyleyeceğimiz ekipmanlar. Ha şey e, bir de mousepad olarak yalnız bu hack kanka.
Oha! Biri gitti. Biri gitti kanka. Hadi be, son ikiye kalmıştım ama ya.
Olsun, güzel be.
Ben aynen güzel oldu. Sen devam et kalanlara.
Şimdi mousepad olarak Razer'ın bir tane uzun mousepad'i var. Adını tam olarak bilmiyorum. Ondan düşünüyorum. Başka e, söyleyemediğimiz bir şey var mı?
Yok galiba ya. Ha bir de şey webcam söyledim.
Aynen webcam Log, Logi, Log, Logitech, Logitech işte bir şey. Onun dokuz yüz yirmi idi galiba H D olan işte. Ondan istiyorum yani hayalimdeki. Sen de söyle kanka, işte farklı olabilir.
Kanka yok, ben ben zaten böyle şeylerden pek anlamam ya.
E, ya işte noob.
Biliyor musun? <laughs> No.
<laughs> Neyse hadi videoyu bitir. Ee, Deathmatch'e kaldık arkadaşlar ama işte hani chest aramamıza falan girdik.
Ne deathmatch değil kanka, ben son ikiye bile kaldım. Hatta bir tane adam da kestim. Ondan deathmatch'ten önce.
Yani sonra deathmatch'e kaldık, sus ya.
Aynen tamam neyse.
Yalnız o Diamond kılıçlı hack'ti, ben onu baştan söyleyeyim.
Bilmiyorum, oltayı kullanmasa belki alabilirdim yine de benim canım azdı yani, ben öbür adamla kapışırken geldi clean up'a.
Aynen gördüm.
Abi bir diğer kılıç yapsam var ya yine belki biraz da idare ederdim ya.
Ben de yapsam ben de alabilirim de bende set de yok.
Ya bırak oğlum, sen noobsun ya, sen hiç kimseyi alamazsın ki. Ya tamam o mu- muhabbet çok uzadı.
Ya setim yok.
Ben hemen şey yapayım o zaman.
Tamam hadi.
Ee, lütfen arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz, şu noktaya kadar izlediyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ayrıca aklınıza takılan bir şey varsa da yorum olarak bildirebilirsiniz. Yeni gelen videomuzdan hemencik haberdar olmak istiyorsanız ise e, yorum bırakmayı unutmayın. Şey <laughs> abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.